Kur'an-ı Azimüşşan'da da Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizlere dua örnekleri veriyor. O dua örneklerinden birisi de e, ilmimizi artırmamızla alakalı. Rabbi zidni ilmen. De ki gur Rabbi zidni ilmen. De ki ey Rabbim benim ilmimi artır. Demek ki hem ilim öğrenmek için çalışacağız hem de Rabbimizden ilmimizi artırması için bir yardımda bulunacağız. Yardım isteyeceğiz. Rabbimiz bize yardım etsin. İlim çok önemli. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir duasında der ki Allah'ım bana öğrettiğin ilimden beni yararlan, yararlandır. Efendim yararlı olacak ilmi bana öğret, ilmimi artır. Her hal üzere de sana hamdolsun. Yani ne oldu? E, ilmini artırması için, e, efendim ilminden istifade etmek için, e, ilminden yararlanmak ve ilminin artırılması için Allah'a dua ediyor. İlim çok önemli. Peygamberimiz az mı biliyor? E, biliyor, çok biliyor. Ancak yine de bu dua örnekleriyle bizlere diyor ki Allah'tan hem dua ederek ilminizin artırılmasını, ilmin en güzelinin öğrenilmesini Allah'tan isteyin, bir de siz de çabalayın diyor. Rabbimiz cümlemizi ilim ehli olan kullarından eylesin. Ömrümüzün sonuna kadar ilmi tahsil edenlerden eylesin.